Evet canlar, çok güzel bir soru. Bakalım beraber. Hayriye şekilde görülen O merkezli ve bir birim yarıçaplı bahçesini sulayacaktır. Bunun için el fenerini kullanmıştır. Kullanılan el fenerinin bahçeyi aydınlattığı açısal görünümü aşağıdaki gibidir. Şimdi bakın, burası birim çember olduğu için gençler zaten buradaki uzaklığımızın 1, bunun 1 olduğunu biliyorum. Bakın şimdi ben buradan Z kuralından, bakın şu şekilde arkadaşlar. Şuradaki Z kuralını görüyor musunuz canlar? Buradaki x ifadesini buraya taşıyabilirim. O zaman ben buraya x dersem. Şimdi bu tarz sorularda açıları kullanmaya çalışalım. Karşı bölü komşu. Şimdi bunun karşısı arkadaşım ne? 1 zaten. X'in komşusu ne? U H. Şöyle diyelim UH. Şimdi karşı bölü komşu tanjanta eşitti. Şimdi tanjant x ile UH'ı yer değiştirirsem arkadaşlar, bu ne yaptı? Aslında şöyle tanjant x eşittir UH. Bu da aslında kotanjant x'e eşit oldu. Bakın şuradaki şu mesafenin aslında ben kotanjant x olduğunu biliyorum. Yani burası tamamen arkadaşlar kotanjant x'miş. Çok güzel. Şimdi buradaki üçgene baktığım zamansa karşı bölü komşudan tanjant x olduğunu buluyorum. Şimdi ben büyüğünden, yani şuradaki kotanjant x'ten buradaki tanjantı çıkartırsam nereyi bulurum? Tabii ki de şu alanı. Yani bu taban uzunluğumuz, bakın şöyle göstereyim. Kotanjant x eksi tanjant x'tir. Şimdi bu renkte olan bölgenin alanını istiyorsa bizden gençler, fenerin aydınlattığı bölgenin taban uzunluğumuz kotanjant x eksi tanjant x, yüksekliğimiz de şurasıydı 1'di, çarpı 1 bölü 2'den biz buradaki aradığımız cevabı bulabiliriz. Bakalım şimdi gençlik. Düzenleyelim. Kotanjant kosinüs x bölü sinüs x. Tanjant sinüs x bölü kosinüs x. Burada ben gelip payda eşitlersem burayı kosinüs x ile burayı sinüs x ile kos kare eksi sin kare oldu. Düzenliyorum gençler. Bakın. Kos kare x eksi sin kare x bölü sin çarpı kos. Bir de altında kalan payda kısmındaki 2'yi ters çevirip çarparsam o da buraya geldi. Şimdi bakın bana neyi çağrıştırıyor? Yarım açı formüllerini tabii ki de çağrıştırıyor. Üst taraf kos kare eksi sin kare kosinüs 2x'e eşit. Payda kısmımda sinüs 2x'e eşit. Kos bölü sinden kotanjant 2x bizim aradığımız cevaptır arkadaşlar.